Evet, güzel bir eti koyduk. Bana bak, git. Geriye. Köpeklerimiz sınav bekliyor, sınav bekliyor, sınav bekliyor. Hayır. Hayır. Terbiye aşamasındalar. Hayır. Şşş. Hayır. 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 Git. Nereye git? Ah. Ye. Ah. Artık herkes birbirine alıştı. İki lokmada yutuyorlar. Şimdi deneme zamanı. Bakalım. Güzel güzel yemeklerini yiyorlar artık. Artık büyüyorlar. Yemeklerini dengeli vermeye çalışıyoruz ama ye oğlum ye. Kafkas. Oğlum. Oğlum. Bir gün çiğ et, bir gün makarna, bir gün pilav, bir gün bulgur, bir gün yoğurtlu mama, yoğurtlu yumurtalı. Köpeklerin dengesini bozmadan güzel güzel besliyoruz. Çok da güzel oluyorlar ve daha da güzel olacaklar inşallah. Akıllı hayvanlar. Değil mi oğlum? Kafkas. Şşş. Yapma. Yapma. Birbirinizi üzme yok. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size kolay gelsin. İyi günler diliyorum.